Buradan da kripto dünyasındaki notları almak için Fexobit'e döneceğiz. Şimdi Hazine ve Araştırma Müdürü Sercan Yıldırım benimle birlikte. Sercan, hoş geldin. Ve evet, kripto tarafında neler oluyor, nedir güncel haberler ve fiyatlamalarla ilgili bilgiler senden alalım.
Merhaba Didem, hoş bulduk. Öncelikle kripto tarafına baktığımızda makro taraftan etkilendiğini ve bunun devam ettiğini görüyoruz. Çünkü Fed'in faiz artışının hızlı bir şekilde inmeyeceği, aslında fiyatlamaların da buna bağlı olarak değişebileceğini gördük. Ve aynı zamanda piyasadaki resesyon endişeleri de aslında Bitcoin tarafına yansıdı ve satıcılı bir hava olarak şu anda hissediliyor piyasalarda. Ama bugün tabii ki sabah itibariyle Japonya'dan gelen tahvil getirilerinde 25 baz puan arttırması haberi aslında kripto tarafına biraz yaradı ve %2,3'lük bir artış göstermiş oldu. Market cap değerine baktığımızda haftalık bazda geçen haftaya göre %2,3'lük bir düşüş var ama şu anda 770 milyar dolar civarında seyrediyor. Bitcoin tarafı geçen haftalarda kazanmış olduğu %8'lik getiriyi tekrardan verip aynı seviyelere geldi ve şu anda 16.800 bandında Didem ve bu seviyesi aslında kritik bir seviye ve en çok işlemlerin ve hacimlerin döndüğü seviye diyebiliriz. Bu seviyenin üzerinde kalması durumunda biraz daha yukarı doğru hareketlenmeler görebiliriz. Geri çekilme noktasını 16.200 olarak görüyoruz destek noktasını. Ethereum tarafı da şu anda 1200 dolar bandında seyrediyor. Buradan geri çekilmeleri de 1150 dolar civarına kadar geri gelebilir. Dediğim gibi şu anda satıcılı bir hava var. Makro tarafta bir yatay negatif bir durum var ama tabii ki ilerleyen zamanlarda biraz daha kripto tarafının volatilitesinin artacağını bekliyoruz. Özellikle Perşembe ve Cuma günü AB'den gelecek olan GDP ve büyüme verileriyle beraber, işsizlik verileriyle beraber bir volatilitenin olabilmesi şu anda böyle bir yorum veya gözlem durumumuz söz konusu. Zincir üstü metinlerine geldiğimizde de aslında şunları gözlemlemiş oluyoruz. Borsalardaki Bitcoin rezervlerinin azalmış olduğunu görüyoruz. Son 4 yılın lira en düşük seviyesine geldi. Yaklaşık olarak baktığımda 2.2 milyon BTC. Bu da şu andaki değerle beraber 37.9 milyar dolara denk geliyor. Bu bir ay önce ise yaklaşık olarak 43 milyardı. Yani bir ayda yaşanan kripto tarafındaki sektördeki değişikliklerden dolayı borsalardan yaklaşık olarak 5 milyar dolarlık Bitcoin'in kişisel cüzdanlara ya da kişisel almış oldukları taraflara yönlendiğini görüyoruz. Yani buradaki yatırımcıların ya da kripto severlerin borsadan çok kendi safe tarafına almış olduğunu da bu şekilde değerlendirebiliriz. Farklı bir metreye baktığımızda da borsalardaki pozisyonları incelediğimizde biraz daha şu an itibariyle long pozisyonların, yani uzun yükselime gideceği yönündeki varsayımlara inanaraktan uzun pozisyonların olduğunu görüyoruz. Ama Son dünkü veriye baktığımızda aslında realize olan Bitcoin taraflarında 528 milyonluk bir Bitcoin dediğim gibi bir zarar durumu söz konusu ortaya çıkıyor. En son ne zaman kâra geçirmiş olduğu zincir üstü metrine baktığımızda 23 Kasım itibariyle aslında bir kar metri oluşmuş 180 milyon dolar. Ama onun dışında o günden beri aşağı doğru bakıldığında zincir üstü metriklerinde biraz daha gerileme ve aynı zamanda zararların bir tık daha artmış olduğunu görebiliyoruz. Volatilitesi fazla aşağı yönlü bir trend olduğu için de bu tip durumları zincir üstü metriklerde görebiliyoruz. Farklı bir veriye de bakıyorum aslında. NVT verisi var. Bu ne demek diye sorarsanız da Network Value Transaction. Buradaki şu demek oluyor. Toplam market cap'in işlem hacmine bölündüğünde bir metrik ortaya çıkıyor, bir sayı ortaya çıkıyor. Bu metriğin yukarı doğru yükselmesi, yani çok olması demek bir sonraki hareketlerde satışın hızlanabileceği yönünde bir bilgi bize aslında veriyor. Şimdi Bitcoin tarafına baktığımızda bu metrik son 7 ayın en yüksek seviyesine gelmiş. 7 ay önce Bitcoin 43 bindeyken gene böyle bir sayılara çıkmıştı ve aşağı yönlü bir hareket gelmişti. Şu anda 16.800 bandında ve tek baktığımızda da 397 binlik bir veri önümüzde var. Biraz yukarı çıkmalarında aşağı yönlü hareketlerin gelmesi beklenti gibi gözüküyor. Ama kriptonun kendi farklı denklemi olduğu için de yukarı yönlü hareketler her zaman gelebilir. Çünkü son 100 adet cüzdanlara baktığımızda burada aslında bir alım olduğunu görüyoruz. Her ne kadar piyasa aşağı yönlü hareketli de olsa 100 üstü, hatta bunun aşağısındaki cüzdanlarda artışlar olduğunu şu anda görüyoruz. Aynı zamanda Ethereum tarafını da aynı metriği inceledik. Onda da aslında 15 ayın yani gerçekten de düşük seviyelere gelmiş olduğunu görüyoruz. Market değeri Ethereum'un 15 ayın en düşük seviyesinde 163 milyar dolar civarına kadar geriledi. Tabii ki ilerleyen zamanlarda biraz da yükselmesini bekliyoruz. Biraz daha haberler kısmından bahsetmek istiyorum. Çünkü haberler kısmı önemli. Son gelen gelişmeler var. Bunlardan birisi Visa, yani ödeme devlerinden Visa, Ethereum cold wallet'larından otomatik ödeme sistemini sağlayan bir yapı olarak düşünüyor. Örneğin ilerleyen zamanlarda bir whitelist, yani ödenebilir alana geçtiğinde burada ödeme alanında kullanabilecek. Bir başka haberde Bank of şöyle uluslararası ödemeler kuruluşu olan BIS şöyle bir haberde var. Bankalar rezervlerin %1'i %2'si kadar kripto varlık tutabilecekler. Bu aslında gelecek için iyi bir haber. 1 Ocak 2025 itibariyle de bunu ilerleyen zamanlarda görebiliriz. Çünkü şu anda baktığımızda kripto friendly olarak gördüğümüz JP Morgan'ın 2.6 şöyle 263 milyar dolarlık bir rezerv olduğunu düşünürsek bunun 2.6 milyarını Bitcoin veya diğer asetlere de ayırabilmesi. Toplam bankalarında 3. çeyrek raporuna baktığımızda da yaklaşık 1.6 trilyon dolardan bunu Bitcoin'e vardığımızda 160 milyar sadece bankalardan ileri vizyonlu baktığımızda bir rezerv gelebilir.
Evet.
İleri adımlarda projeler iyi olacaktır diye düşünüyoruz. Yani kısaca böyle özetleyeyim. Gündem doluydu.
Sercan Yıldırım, çok teşekkür ediyorum paylaştığın tüm bu detaylar için. Kolaylıklar diliyorum sana ve tüm ekibe.
Ben